Onurlu Bir Ölüm. Yazan Jack London. Seslendiren Burak Aşkın. Az sonra dinleyeceğiniz gerçek bir öyküdür ve her insanın içinde az da olsa iyilik olduğunu gösterir. Bertram Cornell, adı kötüye çıkmış ve doğru dürüst bir iş becerememiş biri olarak bilinirdi. Suyun öte tarafında İngiliz tipi kutuya benzeyen bir evde yaşardı. Evdekiler onu uslandırıp düzeltmek için elinden geleni yapmışlardı. Ama Cornell bir kere kötülüğün tarafına geçivermişti işte. Çevresindekiler de bu fikre öylesine alışmışlardı ki, ondan bahsedildiğinde sadece serseri ya da vurdum duymaz der, kişiliğinin karanlık taraflarından hiç bahsetmezlerdi. Cornell, çocukluğundan beri aklını ve gücünü sadece kötülük yapmak için kullanmıştı. Kibarca konuşulsa da tavsiyelere kulak asmaz ve annesiyle kız kardeşinin gözlerinin yaşına bakmazdı. Babasının uyarıları ise bir kulağından girer, diğerinden çıkardı. Genç yaşta İngiltere'deki evinden ayrılmak zorunda kaldı. Bu kaçınılmaz bir durumdu. Eşyalarını topladı ve ailesine kendini hatırlatan birkaç eşya ve acı dolu anılar bırakarak gitti. Komşuları ve tanıdıkları zaman geçtikçe ismini üzüntüyle anar oldular. Ama onun kötülüklerinden hiç bahsetmediler. Zamanla adı unutuldu ve hatta öldü mü kaldı mı kimse bilmiyordu. Oysa ki lekeli yaşam öyküsünün son sayfasını alnının akıyla kapamıştı Cornell. Ölüm haberi çok yavaş yayıldı. Topu topu bir iki kişinin kulağına ancak çalınabildi. Çünkü olay çok uzaklarda, kuş uçmaz, kervan geçmez diyarlarda geçmişti. Üstelik kuzeyin ucu bucağı belli olmayan buzlu çöllerinde altın aramaya çıkan serüvenciler birbirlerinin nasıl öldüğünü ona bunu anlatamadan çoğu zaman kurda kuşa yem olup giderlerdi. İşte şimdi size anlatacağım olay da böyle bir insanın başından geçmiş gerçek bir öyküdür. Güçlü kuvvetli, iri kıyım bir adamdı Cornell. İşi sağlam kazığa bağlar, başkaları gibi şansa bırakmazdı. Böylelerine kıs kıs güler, her şeyi alaya alırdı. Yaptığı kabalıklar yüzüne vurulduğunda işi pişkinliğe vurur, hatta edilen hakaretler ne denli ağır olursa olsun bana mısın bile demezdi.
Gemilere tayfa olarak girip bütün denizleri karış karış dolaştı. Avustralya ovalarında, Dakota'da sığır çobanlığı yaptı. Sonraları polisliğe atıldı. Gel gelelim, kısa bir süre sonra bu işten de ayrıldı. Ve Klondike'da altın aramak üzere yollara düştü. Çok geçmeden Alaska kıyılarına attı kapağı. Bu ülkenin tüm girdisini çıktısını kısa sürede öğrendi ve hemen üç kişilik bir çete kurdu. Arkadaşları daha önceleri altın bulabilmek umuduyla Klondike bölgesini baştan aşağı karış karış dolaşmış, her yeri didik didik etmişlerdi. Dört kafadar baş başa verip insan ayağı basmamış yeni yerlere postu sermek gerektiğine karar verdiler. Ve yedeklerini aldıkları atlarla birlikte doğu yönüne doğru yola çıktılar. Yol, San Eliza Tepesi'nden sonra kuzeye sapıyor, dağların üzerinden uzanarak White River ve Tanana Deresi'nin kaynaklarına ulaşıyordu. Toprak inişli çıkışlıydı. Doğa alabildiğine yabanıldı. Arada bir uçsuz bucaksız buz çöllerinden geçmek zorunda kaldılar. Haritalarda üstünkörü gösterilmiş olan bu yöreye şimdiye dek hiçbir beyaz adam ayak basmış değildi. Ortalık incin top oynuyor denecek kadar ıssızdı. Görünürde neredeyse hiçbir hayvana rastlanmıyordu. Bir ara tek tük yerli çadırları çarptı gözlerine. Günler süren zorlu bir yolculuktan sonra bu ıssız çölü geçtiler. Sonra ormanlar ve göller aştılar. Ortalığa öylesine derin, öylesine ürpertici bir sessizlik çökmüştü ki, dört arkadaş birbirleriyle yüksek sesle konuşmayı bile göze alamıyorlardı. Ara sıra konaklayıp altın arıyorlardı. Dağ gibi buz kütleleriyle gölgelenmiş suların çamurlarını elekten geçiriyor, kayaların altlarını kazıyorlardı. Günlerden bir gün zengin ve katıksız bir bakır yatağına rastladılar. Ama uğraşmaya değer bulmadılar. Omuz silkip hiç oyalanmaksızın yeniden yollara koyuldular. Yolculuk ilerledikçe atlara yem bulmak günden güne zorlaşıyordu. Aç kalan hayvanlar buldukları otları yedikleri için zehirleniyor ve onlar da zavallıcıkları ölüme terk etmek zorunda kalıyorlardı. Dik bir uçurumdan geçtikleri bir gün korkunç bir tipiye tutuldular. Böyle tipiler bu bölgede çok sık görülürdü. Sert rüzgarda uçuşarak suratlarını kamçılayan buz zerreciklerine karşı yürümek olanaksızdı. Hemen hemen hepsi neredeyse karlara battı. Kar ve rüzgarla uzun süre cebelleştiler. Vadiye ininceye dek akla karayı seçtiler. Şimdi ellerinde kala kala birkaç at kalmıştı. Bunları da oracıkta ölümle baş başa bırakmak zorunda kaldılar.
İşte bu küçük ve kuytu vadide John Thompson gelişigüzel bir hareketle bir tutam yosunu söktü. Yosunun köklerini silkeledi. O sırada Bertram Cornell da yanında bulunuyordu. Köklerden pırıl pırıl altın tozlarının döküldüğünü görünce ikisinin de gözleri fal taşı gibi açıldı. Hemen çalışmaya koyuldular. Akşamleyin kampa dönerlerken bin dolarlık altın toplamış bulunuyorlardı. Böylece kampı altın madeninin yakınına taşımaya karar verdiler. Tam bir ay süren bir didinmenin sonucunda dört adam da taşıyamayacakları kadar yüklü bir servete kavuşmuşlardı. Ne var ki azıkları da bu arada ha bitti ha bitecekti. Dönüş yolculuğuna hazırlandıkları sırada erzakları bir tek adamın taşıyabileceği kadar hafiflemişti. Alabildiğine soğuk olan bu yöreye kara kış olanca şiddetiyle bastırmak üzereydi. Yola çıkmanın tam zamanıydı. Azıcık daha eğlenecek olsalar yolda kalmaları işten bile değildi. Klondike Ovası'nı ve Yukon Vadisi'ni avuçlarının içi gibi biliyorlardı. Kuzeydoğu bölgesini de az çok biliyorlardı. Bununla birlikte ne kadar uzakta olduğunu tahmin edemiyorlardı. En yakın yerleşim merkezi şöyle böyle yüz mil kadar uzakta olsa gerekti. Yük olarak adam başına bin dolar tutarında üçer kilo altın düşüyordu. Hazinenin arta kalan bölümünü de daha sonra alıp götürmek düşüncesiyle dikkatle gizlediler. Ağırlık yapmaması için silahları da altınların yanına gömdüler ve yanlarına yalnızca yiyecek alarak yola çıktılar. Pek yakında bir konak yerine ulaşacaklarından emindiler. Bu yüzden yiyeceklerinin altından girip üstünden çıktılar. On gün sonra yiyeceklerinin dibine darı ekmişlerdi neredeyse. Yetmezmiş gibi görünürde ne kent vardı ne de konak yerine benzer bir şey. Uzaklara doğru baktıkça göz alabildiğine uzanan bir denizin dev dalgaları gibi yükselen tepelerden başka bir şey göremiyorlardı. O zaman içlerini bir kurt kemirmeye başladı. Günden güne daha büyük bir korkuya kapılır oldular. İşin iyice sarpa sardığını gören Bill Hins, sonunda yiyecekleri tayına bağladı. Öğle yemeği yemez oldular. Bill Hins, sabah ve akşam yemeklerini dört küçük parça halinde bölüştürüyordu. Paylar eşitti. Ne var ki çok küçüktü. Nefislerini köreltmeye bile yetmiyordu neredeyse. Bir iki lokmalık bu yiyecek, bitkin düşmüş bu insanları güçlendirmek şöyle dursun, hiç de dişe dokunur nitelikte değildi. Gitgide avurtları çökmeye, yüzleri süzülmeye, gözlerine daha da kuşkulu bir hava yerleşmeye başladı. Her gün bir önceki günden daha az yol alıyorlardı. Bacakları güçsüzleşiyor, dizlerinin bağı çözülüyordu artık.
Ne zaman güç bela tırmandıkları bir dağın doruğuna ulaşsalar, aşmak zorunda oldukları başka bir dağ dikiliyordu karşılarına. İnsanın tüylerini diken diken eden ürpertici bir sessizlik sarmıştı ortalığı. Yalnızlığın yol açtığı korku, sanki eli kulağında bir tehlike belirtisi gibi dördünün de yüreğini kıskıvrak yakalıyordu. Hiçbir şey taşıyacak güçleri kalmamıştı. Kendilerini zar zor sürükleyebiliyorlardı. Bu yüzden önce battaniyelerini attılar. Derken sıra giysilere, baltalara, kapkacağa, altın torbalarına geldi. Yük olarak yanlarında kala kala azıcık bir yiyecek kalmıştı şimdi. Dört adamı ayakta tutan şey aralarındaki dostluk bağıydı. Danimarkalı Jan Jansen sırtında taşıdığı erzak heybesine kutsal bir varlıkmışçasına özen gösteriyor, üstüne titriyordu. Akşam olup da dördü birden kamp ateşi çevresine oturmadan önce heybe açılmıyor, bölüşüm herkesin gözü önünde gerçekleştiriliyordu. Yiyecek olarak iki kilo kadar tütsülenmiş domuz etiyle bir torba unları kalmıştı. Et parçasına ellerini bile sürmüyor, onu başlarının gerçekten sıkışabileceği zor günlere saklıyor, şimdilik unla nefis köreltmeye çalışıyorlardı. Ne var ki Bertram Cornell gözünü işte bu et parçasına dikmişti. Arkadaşlarının yorgunluktan ölü gibi uyudukları bir gece kalkıp John Thornton'ın taşıdığı heybeyi açtı. İçindeki eti çaldı ve midesi bozulmasın diye sindire sindire çiğneyerek sabaha dek hepsini yiyip bitirdi. Eti çalanın kendisi olduğu sezilmesin diye ertesi sabah arkadaşlarından çok daha yorgun argın havalarına büründü. Ötekiler için çok zorlu geçiyordu yolculuk. İçlerinde en bitkini John Thornton olduğu için düşe kalka arkadan geliyor, dinlenmek için ikide bir duruyordu. Akşama doğru yüksek bir tepenin doruğunu aştıklarında döne kıvrıla doğuya uzanan vadiyi gördüler. Doğuya, yani Klondike'a uzanıyordu. Kurtuluşları yakındı yani. Dişlerini bir iki gün daha sıktılar mı yine beyaz adamların yanında olacak ve karınlarını tıka basa doyurabileceklerdi. O akşam kamp ateşinin başına çepeçevre oturdular. Aç gözlerle Thornton'ın heybesindeki una bakarken et parçasının yerinde yeller estiğini gördüler. Thornton can evinden vurulmuştu. Bill Hintz boş heybeyi kaldırıp öfkeyle bir yana fırlattı. Hırsından hüngür hüngür ağlamaya başladı. John Jansen ise hemen bıçağını çekti. Kararlı bir havayla sözcüklerin üstüne basa basa "Düpedüz cinayettir bu arkadaşlar," dedi.
Bizimle birlikte yatıp kalktı bu herif. Onunla varımızı yoğumuzu kardeş payı ettik. Sırtında yaşamımızı taşıyordu. Paha biçilmez azığımızı, dokunmaya kıyamadığımız eti tuttuk, ona teslim ettik. Ama o kalleşlik etti. Bugün bizimle birlikte emekleyerek ilerlerken onun gerçekten bitkin düştüğünü sanıyorduk. Bizi aptal yerine koymuş meğer. Bel bağladığımız eti gövdeye indirip güçlenmesine karşın bütün gün rol kesmiş bize. Şimdi buna cinayet denmez de ne denir? Ve benim bildiğim cinayet işleyenlerin hak ettikleri bir tek ceza vardır. Bir tek ceza. Haksız mıyım arkadaşlar? Bill Hins, evet haklısın diye onayladı. Bertram Cornell'ın ağzını bıçak açmıyordu. Aklının kıyısından bile geçirmemişti işin buraya dayanacağını. John Jansen bıçağını kaldırdı. Tam Thornton'ın sırtına saplayacaktı ki Cornell hemen atıldı. Bileğine yapıştı. Thornton ise Jansen'in dizlerine kapanıp yalvar yakar olmaya başladı. "Yapmayın, durun da anlatayım. Eti ben yemedim, yitirmedim de. Ne oldu ben de bilmiyorum. Tanrı tanığım olsun, ete elimi bile sürmedim. Emin olun bilmiyorum." Jansen bıçağını elinde evirip çevirerek öfkeyle bağırmaya başladı. "Eti kaşla göz arasında zıkkımlandığın yetmezmiş gibi üstelik yalan da söylüyorsun ha?" Danimarkalı Jansen fırsatını bulsa o anda kılı kıpırdamadan Thornton'ın işini bitirecekti. "Dokunma ona," diye homurdandı Cornell. "Ne biliyoruz onun yiyip yemediğini? Hem işin aslını kimsenin öğrenebileceğini de sanmıyorum. Bakın, söylemedi demeyin. Eğer burada göz göre göre böyle bir cinayete seyirci kalacağımı sanıyorsanız yanılırsınız. Thornton bal gibi de suçsuz olabilir. Suçlu olmaması için küçücük de olsa bir özürü var. Ve ben işte bu özürün haklılığına kalıbımı basıyorum. Hiç yoktan kuşkulandınız diye elinizi kana bulayacak değilsiniz herhalde." Jansen bıçağını kınına soktu öfkeyle. Ardından bir saat geçip de Thornton onunla konuşmaya kalkınca hiç yüz vermedi. Bill Hins de ağzını açıp tek laf etmiyordu ona. Cornell'a gelince, işlediği suçtan ötürü büyük bir utanca kapılmıştı. Yüreğini iyi duygular bürüdü. Yıllardan beri vicdanı ilk kez sızlıyordu. Thornton'la göz göze gelince bakışlarını hemen kaçırıyordu.
Sabahleyin Bill Hins eldeki tüm yiyeceği bir araya getirip dörde ayırdıktan sonra Thornton'ın payına düşenden çaldığı et parçası kadarını aldı ve yeniden kendi aralarında üçe bölüştürdü. Bu işlem tek laf edilmeksizin sessizce yapılmıştı. Thornton'a düşen un bir avuç ya var ya yoktu. Ama herkes bunun nedenini bildiği için kimse sesini çıkarmadı. Jansen, "Canı çekiyorsa şimdi bütün yiyeceğini zıkkımlansın. Eğer tümünü bir oturuşta tıkınmak istiyorsa afiyet olsun." O günlerde çektiği acının büyüklüğünü John Thornton'ın kendisi bilirdi ancak. Her akşam açlıktan ve yorgunluktan adım atamaz duruma gelmesi yetmiyormuş gibi, arkadaşlarının gözünden düşmesi ve üstüne üstlük bir hırsızlık ve kalleşlikle suçlanması da acılarına tuz biber ekiyordu. Ama elinden bir şey gelmezdi. Seçeneği yoktu. Ya onları izleyecek ya da oracıkta ölüp gidecekti. Yine açlıktan ölesiye bitkin düştüğü bir akşam makosenlerinin deri şeritlerini kaynatıp yedi. Gündüzleri ise pek ender rastlanılan kayın ağaçlarının taze sürgünlerini gevelemekten ağzı ve dudakları şişti. Artık yürürken yalpalıyor, sık sık yere kapaklanıyordu. Derken öbür üç adamın da makosen ve kayın ağacı filizleri yiyerek açlıklarını bastırdıkları günler başladı. Büyük bir ırmağa dönüşene dek nazlı bir dere boyunca ilerlemişlerdi. Kütüklerden sal yapmak gibi umutsuzca bir tasarıya kapıldıkları sırada on on beş çadırlık bir Kızılderili obasına rastladılar. Kızılderililer ömürlerinde hiç beyaz adam görmemişlerdi. Bu yüzden gelenlerin üzerine ok yağdırmaya başladılar. O zaman Jansen eliyle ırmak yönünü göstererek, "Şuraya, ırmağın üstündeki kayaya bakın!" diye bağırdı. "Yetişirsek kurtulduk demektir. Gelin!" Kızılderililer kovalamaya başladılar. Adamlar sarhoş gibi düşe kalka ırmak kıyısına doğru koşmaya koyuldular. Kızılderililer yetişmek üzereydi. Derken kocaman bir ağacın ardında hayvan postlarına bürünmüş bir savaşçı belirdi. Öne doğru birkaç adım ilerledi ve sivri uçlu mızrağını şaşılası bir ustalıkla var gücüyle fırlattı. Mızrağın çıkardığı vızıltıyı işitip de başlarını arkaya çeviren üç adam John Thornton'ın kalçasından yaralandığını gördüler. Thornton mızrağı yiyince önce dizleri üstünde sendelemiş, sonra da yere kapaklanıvermişti. Hins ve Jansen ona hiç aldırış etmeksizin yeniden koşmaya başladılar. İşte o anda bir mucize oldu. Bertram Cornell'ın benliği bir iyilik aleviyle yanıp tutuşuverdi birdenbire. Yüreğinden kopan duygulara körü körüne boyun eğerek çılgınca ileri atıldı. Kaçmakta olan Hins'le Jansen'e yetişip kollarından yakaladı.
Thornton'u alın, kayığa taşıyın. Siz kıyıdan uzaklaşıncaya dek ben Kızılderilileri oyalarım. Danimarkalı bıçağına sarılırken, "Ne hali varsa görsün. O alçağın canını kurtarmak için kılımı bile kıpırdatmam ben." Cornell o zaman itiraf etti. "O eti çalan benim. Götürüyor musunuz şimdi onu?" Ötekiler kuşkuyla duraksadılar. Cornell üsteledi. "Yemin ederim ki ben çaldım o eti. Umarım son nefesimi verirken bağışlarsınız beni. Hadi elinizi çabuk tutun. Ben onları oyalarım." Vızıl vızıl ok yağıyordu üzerlerine. Öbür iki adam yaralı arkadaşlarıyla birlikte kendilerini kayığın yanına zor attılar. O sırada Cornell taş kesilmişçesine dimdik duruyor, Kızılderililere meydan okuyordu. Bu akıl sır ermez yüreklilik karşısında afallayan Kızılderililer oldukları yere mıhlandılar. Cornell yerinden hiç kıpırdamamakla zaman kazandığını görünce hareketsiz durmaya devam etti. Ama ok yağmuru bir süre sonra yeniden baş gösterdi. Böğrüne ve bacaklarına yarım düzine ok saplanmıştı. Oklardan biri boynunu sıyırdı. Ama o hala taş kesilmişçesine öylece dikilmekten geri durmuyordu. Az önce Thornton'a mızrağını saplayan Kızılderili savaşçı Cornell'ın üstüne atıldı. Boğuşmaya başladılar. Kabilenin öteki üyeleri de savaş çığlıkları atarak kavgaya katıldılar. Kızılderililerin bıçakları altında can vermeden hemen önce Cornell Yansen'in kayıktan seslendiğini işitti. O zaman arkadaşlarının kurtulduğunu anladı. Ömründe ilk ve son kez iyilik yolunda dövüşmüş oluyordu. Boğuşma son bulduğunda Kızılderililer korku içinde Cornell'ın cesedine baktılar. Beyaz adamla birlikte kendi reisleri ve yarım düzine arkadaşları da ölmüştü. Gerçi Cornell onursuzca bir yaşam sürmüştü. Ama son nefesini verirken yiğitçe bir dürüstlük göstermekten de geri kalmamıştı. Kızılderililer vücudunu parçalamadılar. Yiğitçe savaştığı ve reislerini öldürdüğü için onu savaşçıların gömüldüğü mezarlıkta toprağa verdiler. Bilgisiz kimselerdi bunlar. Ömürlerinde hiç beyaz adam görmemişlerdi. Mevsimler mevsimleri kovaladı. Ve onlar Cornell'dan daima ölmek için gökyüzünden inen yabancı bir tanrı diye söz ettiler.